Hepinize merhaba arkadaşlar. Niye pkxd videosunu çektin dediniz. Ben hala şu pet güncellemesini vallahi incelemedim. Şimdi inceleyeceğim ya. Girdim de bir gün. Bakmadım hiçbir şeye. Vallahi bakmadım da. Arkadaşlar ben bu Luce paketini almadan bu güncellemeden gitmem. Gitmem. Ben bir şey dersem arkadaşlar onu alırım. Hayalimdeki kız. Bunu almazsam olmaz. Olmaz hayalimdeki kız arkadaşlar. Bunu ben çok istiyordum. Arkadaşlar aldım. Ay. Arkadaşlar ben bu paketi çok istiyordum. Elmasıma bakın. Neyse. Pet alamam. Alacak kadar şey değilim. Şimdi ben az önce ne aldım? O kombini aldım ve giyebiliriz arkadaşlar. O zaman giyelim. Şurada var mı? O çantası da Allah'ım arkadaşlar. Neyse gelin kombin yapalım bununla. Allah'ım çok güzel arkadaşlar. Abi karakter çok güzel. Arkadaşlar sizinle birlikte arıyorum. <laughs> Bakın. Elmasıma bakın abi ya. Normalde arkadaşlar ben bunu asla almam ama. Ben bilmiyorsunuz ama arkadaşlar ben bunu <laughs> ya çok istiyordum arkadaşlar. Gerçekten çok istiyordum be. Sonunda ulaştım arkadaşlar buna. Sana katılabilir miyim diyor. Lan. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şimdi elmasım bu kadar az. Niye bu evi çıkarttığıma bakmayın. Mavi yazım da gitti. Arkadaşlar almadım hala. Merak etmeyin. En hızlı şekilde alacağım. Ne yapalım? Şimdi daha markette neler var? Bunun gerek yok. Buna da gerek yok. Yılbaşı yaklaşıyor. O yüzden var galiba. Arkadaşlar yılbaşı gerçekten yaklaşıyor bu arada. Neyse. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu ev satılıyor. Ben bu ev biliyorum. Arkadaşlar bir ev satın almaya geçelim. Şöyle ev diyeyim.
Bakalım. O arkadaşlar ya, benim elmasım hiçbir şey yetmiyor. Keşke robot evini alsaydım. Arkadaşlar ben biraz şeyimdir. Bakın arkadaşlar, normalde kendim alırdım ve valla yemin ederim ben incelemedim. Sizinle inceliyorum abi. Ama çok güzel ya karakter. Aşık oldum. Arkadaşlar özel dünya da açamıyoruz. Ne diyelim? Evet arkadaşlar, oyundan atıldık. Belki görmeyebilirsiniz. Bilmiyorum. Oyundan atıldım ya. Neyse arkadaşlar. Altını bayağı var ya. <laughs> Ama altında hiçbir şey yok. Arkadaşlar normalde gerçekten... Aa, bunu arkadaşlar alayım mı? Arkadaşlar hepsi sizin için. Bu sizin için. Evet arkadaşlar, aldım. Bunu sizin için aldım. Normalde asla almayacaktım. Sizin için aldım arkadaşlar ya. Arkadaşlar elmasıma bakın, 4. <laughs> Neyse arkadaşlar giyinelim. Anam. Bak. Bir dakika. Artık bayağı kulaklığım var arkadaşlar. Ama bazıları için az gelebilir yani. Ne yapabilirim? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunlarla içlerinden bir sürü farklı farklı kombin yaparım. Ya abi ya, bir şey diyeceğim. Aldıklarım çok güzel ama bir sorun var. Ben artık güncelleme gelecek ama arkadaşlar bunu alacağım. Bir dakika arkadaşlar, ben bir de bunu almadan buradan çıkmam lazım. Abi ben bunu almadan bunun içinde satılmıyor mu? Ama abi şey yapmışsınız. Yazık ya. Abi ben şimdi ayrı ayrı mı alacağım? Neyse arkadaşlar, belki kendime girmiştir ama bilgisayarda daha pahalı. Neyse ben çözümünü bulurum. Ah. Heh, şuradaydı. Kaç. İyiymiş. İnşallah doğru olur. Neyse arkadaşlar, ben şu dolar işini hallederim de. Bakalım kaç para alacağız. İnsanların arkadaşı var. Benim yok ya. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hangi karakteri daha beğendim derseniz göstereyim. Sizce bu mu yoksa bunlar mı? Sizce ne? Tabii ki de arkadaşlar bunlar ya. Bu sizin için aldım. Ama yine de kullanırım. Ama arkadaşlar normalde ben bunu almazdım biliyorsunuz. <laughs> Aşırı can fakir kaldım. Bir like alayım. Neyse arkadaşlar kombin yapak şimdi. Şöyle bir karakterimizi. Neyse. Yapmaya başlayalım. Saç olarak ne seçsem? Şimdilik bunu seçeyim. Bu olsun. Bu olabilir. Abi bir şey diyeceğim, ben bu <laughs> kodu için yaptım. Ama işte bu ve bu yani uyumlu. Başka ne giyineyim? Eldiven şu siyah giyinecek halim yok. Bunun eldiveni yok muydu? Heh, işte bu. Şu an arkadaşlar ben bunu kombin yapmak istemiyordum. <laughs> Ama arkadaşlar demek ki daha çok sevdiğim. Arkadaşlar diğerinden niye kullanmadığımı söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar ikisi de uymuyor hiçbirine. Birbirine uymuyorlar ya. Kulaklık gerçekten daha güzel oluyor. Abi ya bu da çok sade. Keşke üstünde bir şeyler olsa. Ben bunu seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar benim karakterim böyle. Daha çok kanat takmayı düşünüyorum ya. Abi kanat takak. Kanat daha güzel. Anam. Bunun ayakkabısı kötü be. Şu ayakkabıya bakın. Biraz kötü ya. Şu mesela daha iyi bakın. Güzel gözüküyor şöyle falan. Siyah yakıştı. Ama bu ne? Şuraları da durumlu ama bence böyle çok güzel. Aynen böyle daha iyi. Ne bileyim arkadaşlar bana böyle geliyor. Ay daha kötü görünüyor. Şimdi biz bunu komple kombini mi yapsak acaba? Neyse komple şeyini yapalım. Ne yapayım artık? Ama arkadaşlar bu yüze de hiç uymuyor ya bu bant. Şöyle bir şey. Ay.
Makyaj çıkıyor ya. Ya ben yüzsüz olmak istiyorum. Ya arkadaşlar yüzümüzü kaldırıyorduk ya Roblox'ta. İki tane tıklıyorduk, kaldırıyorduk. Burada tıklamak olmadığı için şey de yapamıyorum. Artık şu göz bandı benim hiç hoşuma gitmedi. Hem de biraz havada. Bakın. Neyse arkadaşlar yeni bir şeyler. Aa, hala araba satılıyor mu? Arkadaşlar hala araba satılıyorsa satın almaya giden ben. Aa, bunu almıştık. Nerede hatırladım sormayın arkadaşlar. Ayşe bu arada ne için girdiğimi sormayın ya. Arkadaşlık isteği. Tabii ki de arkadaşlar bilgili video atmak için Allah Allah. Niye gireyim? Hiç şeye bakmadım. Bir şey de almayacağım. Arkadaşlar bakın. Ben normalde gidip sadece bunu alırım. Abi ya keşke almasaydım. Acaba almasaydım mı diye düşünmeye başladım. Ama kırmızıya... Acaba bunu almasa mıydım? Çok istiyordum. Neyse arkadaşlar. Ya abi elmasım çok az. <laughs> 10 bile değil ya. Bari fakirin 10, 5, 6, 7 oluyor. Benim de 4 oluyor. Süper ya. Bu ne ya abi? Bu ne? Neyse. Neyse arkadaşlar galiba oha ne kadar çok şey var. Arkadaşlar bu arada ben <laughs> bunu alacağım. Aldıklarımı açıklayayım. Bunu alacağım. Zaten bunu aldık. Bunu da aldık. Almamış olabilirim. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Buna belki. Aha, bunlar bak. Bunları anlayabilirim. Çünkü gereksiz arkadaşlar. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. O kadar uzun olmasını istemiyorum. Hızlı yüklensin. Sizinle birlikte güncelleme şey yapalım. Evet arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.